Sevgili gençler merhabalar. Sosyolojinin ikinci videosunda sosyolojiye girişle devam edeceğiz gençler. Sosyolojiye girişte ikinci videomuzda biraz daha şöyle toplumsal gruplar, toplumsal grupların yapısı, özellikleri, işlevleri, amaçları ve toplumsal grup türlerinden bahsetmeye çalışacağız gençler. Ama önce başlamadan önce toplumsal olay ve toplumsal olgu tanımına bir bakalım. Toplumsal olay ve toplumsal olgu. Bakın, olay tekildir. Olgu çoğuldur. Toplumsal olay dediği zaman gençler, toplumsal olay dediği zaman toplumsal hayatta tek tek ortaya çıkan, yeri, zamanı belli olan durumlara biz toplumsal olay deriz. Yani toplumsal olay tekilliği temsil eder, yeri bellidir, zamanı bellidir, tek tek ortaya çıkar. Bana bir toplumsal olay örneği verin derse, toplumsal olay örneği bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali. Yeri belli, zamanı belli, her şey net, tek tek tanımlanabilir. Adı ne olarak geçer? Toplumsal olay olarak ne yapabilir gençler? Geçebilir diyeceğiz. E peki hocam, toplumsal olgu ne? Olgu genel anlamda soyutluğu temsil eder gençler. Soyutluğu temsil eder ve tek tek ortaya çıkmaz. Genel bir oluşumdur. Tek tek ortaya çıkmaz. Genel bir oluşumdur ve en önemli özelliği farklı toplumlarda aynı anda gerçekleşen durumlar olarak tanımlanabilir. Yani tek bir yeri, tek bir zamanı, tek bir durumu yoktur. Farklı toplumları aynı anda etkileyebilecek bir durum olarak tanımlanır. Burada en güncel örneklerden bir tanesi koronavirüsü. Koronavirüsü. Şimdi baktığın zaman gençler birçok toplumu etkileyen bir olgu haline gelmiş mi? Gelmiş. Ya da bana başka bir toplumsal olgu örneği verin derse size başka bir toplumsal olgu örneği verelim. Bunun adı savaşlar. Savaşlar bir toplumsal olgu olarak tanımlanabilir. Tek tek ortaya çıkmaz. Farklı toplumları etkileme gücüne ve niteliğine sahip yapılardır. Dolayısıyla unutma, olay tekil, olgu çoğuldur. Olgular genelde soyuttur ve olgularda farklı toplumları etkileme gücü ve mentalitesi vardır. Dolayısıyla olgular daha çok tanımlanma ihtimali zor olan kavramlar olarak da ne yapılabilir gençler? İfade edilebilir diyeceğiz. Onun için önce toplumsal olay ve olgu tanımlamasını bir oturtalım istiyorum. Peki. Şimdi biz dedik ki sosyoloji toplumu inceleyen, toplumu inceleyen bir bilim dalıdır. Tamam da bu toplumun neyini inceliyor? E, toplum içinde bazı gruplar var mı? Var. Biz bunlara ne diyoruz? Toplumsal grup diyoruz gençler. Toplumsal grup. Şimdi toplumsal grup. Bir düşünün bakalım. Sizler de bir toplumsal grubun üyesi misiniz? Sizler de bir toplumsal grubun üyesi misiniz? Bir düşünün gençler. Şimdi nedir bu toplumsal grup? Bir kere önce şöyle söyleyelim. Kişiler günlük hayatta birden fazla toplumsal grubun üyesidir. Yani İnsanlar aslında birden fazla toplumsal grubun içinde üye olarak hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Biz bu toplumsal gruplara dediğimiz zaman aile bir toplumsal gruptur.
Okul bir toplumsal gruptur. Arkadaşlık bir toplumsal gruptur. Siyasi partiler bir toplumsal gruptur. Yani aslında insanlar hayatları içerisinde birden fazla toplumsal grubun üyesi olarak hayatları ne yapıyor gençler? Devam ettirebiliyorlar diyeceğiz. Şimdi bu bağlamda niye var bu toplumsal gruplar? Niye var? Bir kere grup adı geçtiği zaman iki veya daha fazla kişi olması lazım. Bir kişiden grup olmaz. Dolayısıyla toplumsal grup dediğimiz zaman gençler neye dikkat ediyorum? İki veya daha fazla insanın ilişki içinde bulmasından bahsedeceğiz. Peki hocam ilişki ne? Biz deriz ki toplumsal grup dediğimizde toplumsal grubun en önemli özelliği ortak bir amaç için bir araya gelmektir. Yani iki veya daha fazla insan ortak bir amaç için bir araya gelerek bir grup ortaya koyuyorsa bunun adı ne olarak geçiyor canlar? Toplumsal grup olarak geçiyor. Toplumsal grubun en önemli özelliği nedir dediği zaman ortak bir amaç söz konusudur. Toplumsal grup nasıl oluşur diye bir soru gelirse karşıma iki veya daha fazla insan ortak bir amaç için bir araya gelecek ve ortaya bir ne çıkartacak? Bir grup çıkartacak. Biz buna ne diyeceğiz? Biz buna toplumsal grup ismini vereceğiz. Peki hocam bu toplumsal grupların özellikleri var mı? Var. Birinciyi söyledim. Bak, toplumsal grubun en önemli özelliği ortak bir amaç söz konusudur. Ortak bir amaç. Şimdi okul içinde bir toplumsal grup, aile içinde bir toplumsal grup, arkadaşlık ilişkisi içinde bir toplumsal grup. Hocam arkadaşların ne toplumsal grubu olacak? Ama ne amaçları var ki? Ait olma amaçları var. Yani yalnız kalmama ihtiyaçlarını doyuruyorlar. Bir amaç için birlikteler. Nedir o amaç? Birbirlerinin ait olma ihtiyaçlarını doyurabilmek için arkadaşlık ilişkisini kurmuşlar. Demek ki orada da bir amaç var. Yani bir amaçsızlık söz konusu değil. O zaman toplumsal gruplarda bir amaç var mı? Yes, kesinlikle ve kesinlikle toplumsal gruplarda bir amaç var. Bireylerin grup içinde bir kimlikleri var. Bakın o kimlikler gelişebilir, kazanılabilir. Ama sen hangi grubun içerisine gir? Okuldaki bir grup bir toplumsal grup. E benim bir kimliğim var arkadaşlar. Öyle mi? Bir arkadaş grubu var. E benim bir kimliğim var. Yani o grubun içerisinde bulunan herkesin grup içinde bir kimliği vardır. Ortak bir amaç varsa, unutma, ortak bir amaç varsa orada mutlaka biz algısı vardır. Ben algısı olursa orada grup algısı oluşmaz. Biz toplumsal gruplarda ortak bir amacın, amacın ne ya? Amacın oluşabilmesi için ne olmasından bahsediyoruz? Biz bilincinin olmasından bahsediyoruz. O zaman toplumsal gruplarda ne vardır diye bir soru gelirse biz bilinci vardır. Bencilik ya da egosantrizm dediğimiz ben merkezi düşünce yapısı toplumsal gruplarda kendine yer edinmemiştir gençler. Ve burada çok önemli bir şey var.
Bakın, toplumsal gruplarda insanlar birbirlerini etkileyebilir. Bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ancak sen kendi kimliğini korumaya çalışıyorsun. Toplumsal gruplarda bireyler kendi kimliklerini korumaya çalışırlar. Kimliğini kaybetmeden ortak bir amaç doğrultusunda biz algısını bir araya getiren iki veya daha fazla insan neyi oluşturur diye bir soru sorarsa cevap neydi gençler? Toplumsal grup. Hadi bir daha toparla. Kendi kimliğini kaybetmeden ortak bir amaç doğrultusunda iki veya daha fazla insan bir araya gelerek bir grup oluşturursa bunun adı nedir diyoruz gençler? Bunun adı toplumsal gruptur diyoruz. Unutma, toplumsal grupta ilk dikkat etmen gereken yer on, yüz, birinci defa söylüyorum, ortak amaç olmak zorundadır. Peki. Burası tamam değil mi? Tamam. Gözümüz arkada değil. Peki hocam, bu grupların işlevleri var mı? Yani bu toplumsal gruplar bireylere ne tür nitelikler kazandırabiliyor, katabiliyor diye bir soru sorarsa bana. Şimdi tabii ki var gençler, bakın. Şimdi bir kere üyelere kimlik kazandırır. E hocam, e hocam zaten bir kimlikleri vardı. Evet ama arkadaşlar birbirimizi etkilemiyor muyuz? Etkiliyoruz. Tek bir kimliğe sahip olmak zorunda değiliz. Yeni özellikler, yeni görüşler, düşünceler, bakış açıları kazanabilir miyiz? Kazanabiliriz. Birbirimizi etkileyebilir miyiz? Etkileyebiliriz. Kendi kimliğimi korumaya çalışacağım. Olumsuz öğelerden etkilenmemeye çalışacağım. Ama sen bana içinde bulunduğum toplumsal grup yardımıyla yeni bir özellik ya da yeni bir nitelik ne yapabilirsin? Katabilirsin. Demek ki yeni bir kimlik ne yapabilirim? Kazanabilirim. Peki hocam gereksinimlerin kazanılmasını sağlar ya da giderilmesini sağlar. E şimdi bu çıkarcılık değil mi? Değil. Değil. Şimdi niye değil? Biz bir arkadaşız. Ortak bir amaç dahilinde arkadaşlık grubumuzu kurduk. Ortak bir amaç dahilinde arkadaşlık grubumuzu kurduk. Ramazan, Bayram, Kadir, İlyas, Can. Hocam sizin ortak ne gibi çıkar amacınız var? Ortak amacımız ne? Ait olma ihtiyacımızı doyuruyoruz. Bu sayede aslında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir yerde toplumsal grup varsa kişiler yalnızlık duygusundan kurtuluyorlar ve kendi aralarında bir bağlılık duygusu geliştiriyorlar. Yani aslında sizin bu tür grupları oluşturmanızdaki en önemli amaç nedir diye bir soru gelirse biz bu sayede ne yapıyoruz gençler? Bağlılık duygumuzu geliştiriyoruz. Neyi engelliyoruz? Yalnız kalma duygumuzun da önüne geçmiş oluyoruz. Bu aslında bir nevi psikolojide ele alacağımız şekilde ait olma ihtiyacının karşı olarak tanımlanır. Yani siz toplumsal gruplar yardımıyla neyi sağlıyorsunuz arkadaşlar? Kişinin ait olma ihtiyacını etkin biçimde doyurmayı sağlamış oluyorsunuz diyeceğiz. Ve önemli bir şey daha bakın.
Gençler, grup içinde yaptığınız bir etkinlikte, toplumsal grup yardımıyla oluşturduğunuz bir olguda, bir çalışmada, bir nitelikte var olan potansiyelinizi keşfedebilirsiniz. Var olan bir özelliğiniz açığa ortaya çıkabilir. Yani aslında sana söylediği en önemli şeylerden bir tanesi de şudur bak, unutma. Bireyin kendi içinde var olan gizli gücünü, yani potansiyelini açığa çıkartmada, ortaya çıkartmada bu toplumsal gruplar ne yapılabilir? Kullanılabilir. Kendini ifade etme, iletişim, bir görüş ortaya koyma, kendini savunabilme, bir yeteneğin, bir ilgin bu gruplar yardımıyla ortaya çıkabilir. Dolayısıyla kişinin kendini keşfetmesi, yani yani kendi potansiyelini ortaya koyması anlamında arkadaşlar toplumsal gruplar çok ciddi biçimde bir işlev görür diyeceğiz. Ama bana bakın en önemli özelliği nedir derse gençler, en önemli işlevi, en önemli artısı nedir derse, bu işlevler, bu gruplar sayesinde kişiler bir nevi bazı gereksinimleri doyuruyorlar dedik. Amaç var, bu amaç sayesinde bir arada olmak var ve bu sayede, bu sayede hangi özellik doyuruluyor? Ait olma, yani yalnız kalmama özelliği etkin biçimde doyuruluyor diye bir ifademiz olacak diyeceğiz. Peki, şimdi gençler çok boğmayacağız ama belli şeyleri de bilin istiyoruz. Şimdi biz toplumsal grup oluşturuyoruz değil mi? Bu toplumsal grubun bazı türleri var. Yani biz toplumsal grup türlerini aslında altıya ayırıyoruz ama arkadaşlar işte cemaat, cemiyet gibi türler var. Onları çok bulaştırmayacağım size. Beş tane grup türünden bahsedeceğiz toplumsal grup türlerine. Mesela bunlardan birincisi toplumsal ilişki biçimine göre gruplar. Toplumsal ilişki biçimine göre gruplar. Şimdi toplumsal ilişki biçimine göre grupları biz kendi içinde üçe ayırıyoruz. Geçici gruplar var. Sürekli gruplar var. Devirli gruplar var. Geçici, sürekli, devirli gruplar. Geçici grupların en önemli özelliği etkinliğin kısa süreli biçimde gerçekleşmesi, tamamlanması ve bitmesi olarak tanımlanır. Hemen akıl yürüt. E geziler işte. Al. Gezi. Bir gezi esnası bizim için ne olarak geçiyor? Geçici grup olarak geçiyor. Tanımla. Sürekli grup ne? Aile. Aile kurma ifadesi bizim için nedir? Sürekli bir grup olarak tanımlanabilir. Buyurun buyurun. Abim gel.
Can abi.
<laughs> Matematik patates adına.
Günaydın. Günaydın abi.
Abi günaydın, çalışıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Ekmek parası abi.
Merhaba gençler.
<laughs> Gençler, Millet abi geldi.
<laughs> Nasılsın abi?
Abi çalışıyoruz işte, sosyoloji.
İyisin. Bugün seni çok transparan gördüm ama ya. Abi çok değişik bir tarzın var ya Can abi.
Abi Abi işte biliyorsun değişiklikse bizim işimiz.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bunu açınca ne oluyor abi? <laughs> Şunu şöyle yukarı doğru çekince ne oluyor?
Abi böyle gidiyor.
<laughs> Böyle gidiyor mu arkadan falan abi?
<laughs> Arkaya doğru.
Arkaya doğru gidiyor abi.
Abi çok değişik bir tarz olmuş ama.
Ama ben ben genelde şey tercih ediyorum abi, şöyle hafif.
Şimdi abi, abi hafif yırtmaçlı.
<laughs>
Bugün cuma, cuma olduğundan dolayı <laughs>
Abi aynı, a, a, <laughs> abi bak bu cumaya kadar olan modu. Cumadan sonra yukarı doğru.
Cuma'dan sonra yukarı doğru artıyor.
<laughs> Aynısından, aynısından sana da alacağım abi.
Ne anlatıyorsun abi? Öyle mi? Tamam, bekliyorum.
Aynısından, aynısından sana da alacağım.
Bekliyorum. Benimki çift yırtmaç olsun.
Şu, hem buradan hem buradan bir de arka.
<laughs> Hem buradan.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Ne? İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Abi sosyoloji, A Y T.
Abi sosyoloji, sosyoloji bizim işimiz.
Abi işte felsefeyi bitirdik.
Biliyorsun abi full... Ne, yani ne oluyor bu?
Şimdi sosyolojideyiz. Sosyal ilişkileri inceleyen, toplumsal yapıları inceleyen bilim dalını anlatıyoruz abi gençlere.
Bilim dalına dönüyor.
Bilimse...
Abi ben o zaman matematiğe devam. Ben matematiğe devam o zaman.
Abi takıldığın yer olursa matematikte ben gelip orada müdahale edeceğim.
Tamam, geliyorum. Biliyorum. Videolardan görmüşlerdir zaten.
<laughs> Aynen abi sürekli atıyorlar zaten.
<laughs>
Abi seviyorum seni.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Hadi gençler görüşürüz.
Gençler şimdi sürekli gruplarda ne dedik? Aile. Aile bir sürekli grup yapısı oluşturur. Devamlı olan gruplardır. Yani şunun için yapmıyorsun. Ulan bir aile kuralım da geçici olsun diye bir aile yapısı ne yapmaz? Kurulmaz. Tabii ki e hocam boşanmalar var. Ama sen bunu bilerek kurmuyorsun aile yapısını. Yani şunun için kurulmaz aile yapısı. Ben bununla boşanayım diye, boşanayım diye evlendim. Yani geçici bir evlilik olsun diye yapmıyorsun. Aile kurumunun temel yapısı neyi oluşturmaktır gençler? Sürekliliği oluşturmaktır. Bunun için aileler sürekli gruplar olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir diyeceğiz. E peki bir de devirli gruplar var. Devirli. Pamuk işçileri vardır bilirsiniz. Biz buna mevsimlik işçi deriz. Yani devri daimleri vardır, dönemleri vardır. Devri daimlik ifade ediyorsa, bunun dönemi belliyse, dönemi belliyse bu hangi grupların içerisine girer gençler? Devirli, biç, devirli gruplar içerisine girer diyeceğiz. Peki katılış biçimine göre gruplar. Şimdi isteğe bağlı olan gruplar var, bir de isteğe bağlı olmayan gruplar var. E gençler şimdi isteğe bağlı olan grup. Sen gittin bir derneğe, bir sendikaya kayıt yaptırdın. Ya zorla mı yaptırdım? Başına silah dayadın mı? E yo. Kendi isteğinle gidip oraya ne yaptın? Kaydını yaptın. Sen isteğe bağlı gruba girdin şu anda. Bunun adı dernekler, sendikalar. İsteğe bağlı olmayan gruplar. İsteğe bağlı olmayan gruplar. Kim hocam? Aile, millet. E hocam aile. E hanımı ben seçtim. Öyle değil. Sen doğduğun aileyi seçebiliyor musun? Sen doğduğun milleti seçebiliyor musun? Doğduğun toplumu seçebiliyor musun? Yani ulan şöyle bir şey var mı ya, ben şu toplumun içine doğayım diyebildim mi? Şu milletin içine doğayım diyebildim mi? Şunun çocuğu olayım diyebildim mi? Diyemedin. Dolayısıyla sen isteğe bağlı olmayan bir grubun içine doğdun. Dolayısıyla aile, millet gibi kavramlarda neyin içerisine girer gençler? İsteğinin dışında oluşan gruplara girer. Bunun için unutma, aile kurmaktan bahsetmiyorum. Ailenin içine doğmaktan bahsediyorum. Senin dışında oluştuğunu ne yapmıyorsun? Kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsun gençler. Şunu diyoruz değil mi bazen? Keşke başka milletten olsaydım diyebilirsin belki. Şu aileden olmasaydım diyebilirsin belki. Aileni beğenmeyebilirsin, toplumunu, milletini beğenmeyebilirsin. Çünkü senin dışında. Değil mi?
Peki kuruluş biçimine göre gruplar. İkiye ayırmışız. Resmi olan, resmi olmayan. Şimdi resmi olan arkadaşlar, e şimdi resmi olan gruplar yani bir yasal karşılığı var anlamına gelir. Buradaki mantık meclis, hükümet. E şimdi resmi grup arkadaşlar. Ama arkadaşlarına kurduğun ilişki nesi resmi? Neye göre kurdun? Hangi yasaya, yönetmeliğe, mevzuata, tüzüğe, kanuna göre kurdun bunu? Hiçbir karşılığı yok. Yani işin içerisinde bir resmiyet olmayan grup oluşturduğunda bunun adı ne olarak geçiyor? Arkadaşlık olarak geçiyor diyeceğiz. Görevlerine göre gruplar. Tek görevli, çok görevli. Takımlar bir tek görevli gruplardır arkadaşlar. Futbol takımı ne yapıyor? Tek görev ne? Gol at. Hocam sinerji hayır. Amacı odaklı baktığın zaman bir futbol takımından beklenen en önemli görev gol atmaktır. Kalecinin kurtarmaktır. Kalecinin bir görev vardır. Futbolcunun bir görevi vardır. Ama tek görev vardır. Şimdi çok görevden kasıt devlet, devletin görevlerini düşün bakalım. Devletin görevlerini düşün. Tek bir görevim var devletin arkadaşlar. Birden fazla görev var. Birden fazla. Yasama, yürütme, yargı arasındaki eşgüdümü sağlayabilmek de devletin görevidir. Yani sen tek bir alanda ne yapmıyorsun? İlgilenmiyorsun. Birden fazla görevin varsa ne olarak geçiyor? Çok görevli e, gruplar olarak tanımlanabiliyor diyeceğiz. Şimdi toplumsal ilişki biçimine göre gruplar. Birincil toplumsal gruplar, ikincil toplumsal gruplar. Gençler, arkadaşlar, aile birincil toplumsal grup, siyasi partiler ikinci toplumsal. Bak bir amaç, toplumsal gruplarda bir amaç var mı? Var. Güzel. Bir amaç var. Tamam. Ama birincil toplumsal gruplarda kişiler arasında bir duygusal bağ da var. Yani arkadaş ve aile arasında kurulan bağ bağlamsal bir ilişki biçimi ortaya çıkartıyor. Yani bir nevi temel amacı sadece ortak bir amaç değil, ait olma vurgusunu da ön plana çıkartıyor. Ama ikinci toplumsal gruplarda daha çok bir amaç doğrultusunda hareket etmek var. Yani siyasi partiler, dernekler, tüzükler, kanunlar bunların oluşturulmasıyla ortaya çıkan resmi tanımlamalar arasında daha çok ne vardır? Ortak bir amaç vardır. Ama birincil gruplarda, birincil toplumsal gruplarda yine bir ortak amaç var ama kişiler arasındaki duygular ve ilişkiler de ne yapıyor? Çok önemli bir hal alabiliyor diyeceğiz. E dolayısıyla ben toplumsal grupları kaça ayırdım? beşe. Toplumsal ilişki biçimine göre, katılış biçimlerine göre, kuruluş biçimlerine göre, görevlerine göre ve toplumsal ilişki biçimine göre diye arkadaşlar beş tür gruptan ne yapıyoruz bu sayede? Bahsederek tanımlamalar, açıklamalar yapmaya çalışabiliyoruz diyeceğiz gençler. Anlaştık mı gençler? Anlaştık mı? Anlaştık. Burası bizim için önemli, aklımızda bulunsun. Bir sonraki videomuzda görüşüyoruz gençler. Sizleri seviyorum.